Niye geldik buraya?
Geç.
Ömer.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Bu yüzük benim rahmetli annemindi. Annem bana iki kere hayat verdi. Biri doğduğumda, diğeri de o gece işte. Depremde. Beni kurtardı ama kendini feda etti. Sonra da o boşluk hiç geçmedi. Ama sonra sen geldin. Ceylan. Ben eksiktim. Tam oldum. Ömrüme ömür kattın. Ee, Ömer oldu. Bu yüzük bana hayatı veren kadının parmağındaydı bir zamanlar. Şimdi o hayatı tamamlayan kadının parmağında olsun. Eğer sen de istersen.
Ömer.
Eğer sen de istersen burada beraber yaşayalım. Birlikte yaşlanalım.
Eğer sen de istersen bundan sonra Ceylan Kılıç desinler sana.
İstemez miyim?
Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halım. Senin kalbin benim
İyi günde,
Kötü günde, sağlıkta,
kalbim, sana malumdur her halım.
hastalıkta, varlıkta
Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm.
yoklukta, ölüm bile bizi ayırmasın.
Sen benimsin, ben seninim.
ayırmasın.
Ömer.
Vay. Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünden görünmez sırdır. Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünden görünmez sırdır.
Ya yeter, istemiyorum, istemiyorum Ömer, Ömer, Ömer istemiyorum.
Tamam, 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 şş, tamam kızım sakin ol, bir dinle beni.
Ya dinlemek istemiyorum, hadi dönelim Kars'a lütfen.
Biliyorsun durumları, Ömer beni mahvetti. Polis her yerde beni arıyor.
Ya, ya.
Bir tanem, aşkım. Taylan Bey'in hatırlı dostları var. Neyse sorunumuz çözecek. Basıp Rusya'ya gideriz, orada işimize bakarız ha.
Ya Fikret, lütfen, lütfen.
Gülüm, karım olacaksın benim, karım. Başka türlü nasıl olacak bunlar?
Ben çok korkuyorum.
Şşş, korkmak yok. Ben varım arkanda. Gel.
Nedir durum? Uslu duruyor mu misafirlerimiz?
Her şey yolunda efendim.
Yine de dikkat et. Kız biraz ürktü sanki. Sıkıntı çıkarırlarsa gereğini yap. Gözü korksun.
Peki efendim.
Hamza baba.
Ömer, gel oğlum otur.
Bu saatte hala çalışıyorsun.
Kalan bazı işler vardı da onları toparlıyorum.
Şevki'yi gördüm çıkarken.
Ha, ayakkabı bırakmaya gelmiş.
Hamza baba benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Hayırdır, buyur oğlum.
Şu nişan işini çok uzatmayalım diyorum. Hatta bu cumartesi yapalım.
Bu cumartesi?
Ceylan'ın yüzünde bir burukluk var. Ben böyle kalbinde de bir şüphe olsun istemiyorum. Bunu senden damadın olarak değil, oğlun olarak ama Ceylan için istiyorum.
Oğlum öyle söyledin ki hayır demek mümkün değil yani. Estağfurullah.
Sen beni kırmadın ya. Sağ ol Hamza.
Hayırlı olsun oğlum.
Altın yüzüm kırıldı ey, suya düştü su duruldu ey. Dediler yarın de gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine, kurban olam dillerine vay. Dediler yarın de gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine, kurban olan dillerine vay.
Ay. Bir kalkamadılar masadan. Hah, bu da olmuş mu?
Ablacığım bir tane de sana yapayım mı ben?
Ay yok istemem. Ee? Akşama Ömerler kaçta geliyor?
Yedi buçuk sekiz gibi gelirler herhalde.
Artık darısı da Müjgan'ın başına.
Yok ablacığım, sırada sen varsın daha.
Ay yok.
Ceylan? Niye hala buradasınız? Bugün erken çıkabilirsiniz, söyledik size.
İşimi bitirip öyle çıkayım dedim Taylan Bey.
Tamam hadi işinizi gücünüzü halledin, ben bırakayım sizi.
Yok, gerek yok. Ömer almaya gelecek zaten bizi.
Ömer gelecek. Tamam. Ben geç kaldım, çıkıyorum. Hazır mısın?
Hazır Taylan Bey, hazır.
Sana sormadım Fiko. Senin hala burada olmanın sebebi Kristina. Bunu iyi sakla, önemli. Güzel. Hadi vedalaşın. Bir süre görüşemeyeceksiniz. Tabii eğer başarılı olursan. Başarısız olursan onu o zaman konuşuruz.
Hay Allah. Nasıl? Oldu mu böyle?
Oldu tabii, niye olmasın?
Ya ne bileyim kaç yıllık takım bu ya. Gerçi hiç giymedim ama.
Ne için almıştık hatırlıyor musun?
Tabii hatırlıyorum.
Benim de içim yanıyor. Ama Ceylan'ımızı düşün. O da bizim evladımız. Yavrum ne genç kızlığını yaşayabildi, ne okuyabildi. Kendini bize, Ayşe'ye adadı. Bugün onun en mutlu günü.
Haklısın hanım. Ben de seviniyorum Ceylan'ımız için. Ama bunu istediğim gibi bir nişan yapamadım.
Bırak bey. Böyle oldu, böyle oldu. Bugün onun günü. Ceylan gibi gidecek yuvasına inşallah. Hı?
İnşallah. İnşallah.
Bunu da kıza götüreyim.
Vay oğlum. Yakıyorsun vallahi ha.
Bırak abi. Ne yapıyor?
Ben aşağıdayım.
Hacı anne.
Yavrum, aslanım benim, yakışıklı torunum.
Ne yapıyorsun?
Anneciğinle konuşuyordum. Keşke bugünleri görebilseydi diyorum.
Canım benim. Canım.
Allah yattığı yeri cennet bahçeleri yapsın.
Amin hacım.
Amin inşallah. Evvel gitti babacığını da inşallah. Ben ablana da bir haber vereyim dedim ama.
Gelmez ki.
Hadi, hadi tamam bitti. Kalk. Daha ben torunumun mürvetini göreceğim. Kalk. Aslan parçam benim.
Allah seni başımdan eksik etmesin.
Koçum.
Fiko bizim misafirimiz olmaya devam edecek. Kaçmak gibi bir hata yapmazsın diye düşünüyorum.
Ama, ama sorun çıkarsa?
Kristina konuştuk bunları. O zaman bana ulaşacaksın. Merak etme. Çok ikna edici bir güzelliğin var.
Güzel kızım benim. Böyle prensesler gibi olmuşsun.
Abla bu kadar da güzel olunmaz ki. Ayıp ama.
Geldim, geldim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Hoş
Hoş geldiniz. Hoş geldin yavrum.
Hoş geldin.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
İyiyim.
Sezgin. Hoş geldin.
Hoş geldin abicim.
Ben de geldim. Ben de.
Sen de gel Ertuğrul'cum. Hoş geldin.
Sen geç abla, geliyorum ben.
Gel geç.
Geç sen, geliyorum.
Sezgin sen de geç.
Şöyle geçin. Sen geç, sen geç hocam.
Hoş bulduk.
Ne şıklık efendim.
Teşekkür ederim yavrum.
Eve geldim, haber vereceğim.
Vakit geldi. Hikayeye sadık kal, gerisi kendiliğinden gelir, tamam mı?
Derin nefes al. Gerginliğe iyi gelir.
Allah'ıma çok şükür. Maşallah maşallah. Allah ailemizin birliğini, mutluluğunu daim etsin inşallah.
Amin.
İnşallah.
Ee, ben söze başlayacağım ama...
Abla?
Ah Elvan.
Elvan. İyi ki geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Eh, Elvan kızım da geldiğine göre... Eh Hamza artık iznin olursa şu yüzükleri bir takalım diyorum. Heh.
Takalım Hacı abla.
Sezgin abi. Yüzük yüzük.
Müjgan kızım sen de tepsiyle makası getir.
Tamam, alayım.
Hadi bakalım.
Hacı abla, senden rica edelim ailemizin büyüğü olarak. Sen takar mısın bu yüzükleri?
Ee, sen öyle diyorsan Hamza, tabii. Başım gözüm üstüne. Hadi bakalım, gelin.
Hadi bakalım, buyurun, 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 buyurun.
Bu güzel, mutlu olayı bir başlatalım değil mi? Hadi bakalım. Gel. Benim güzel oğlum, güzel gelinim, canım.
Siz çok tatlı değil mi? Çok tatlı oldu.
Anne bir bakar mısın? Tepside kurdele yok.
Ben bir bakıp geleyim.
İyi. Hadi. Tatlıdır o, tatlıdır, tatlıdır.
Devam et.
Ay kızım ben sana vermedim mi kurdeleyi? Ne demek nerede bilmiyorum.
Ay anne vermedin, yalan mı söyleyeceğim ya?
Ay Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Of yani of Müjgan, gerçekten of yani. Ne, nereye bakacağımı da.
Müjgan hep Müjgan. Anne vermedin.
Ne oldu bunlara ya? Gittiler gelmediler. Ya Hacı abla kusura bakma, seni de böyle ayakta tutuyoruz.
Ne kusuru Hamza, olur mu öyle şey? Onlar da genç şimdi, telaşlılar hepsi, gelirler gelirler.
Ya neyse ne, kurdurusuz olmuyor mu bu iş?
<laughs> Olur tabii aslında ama.
Ben bir bakıp geleyim.
Baba dur sen, ben bakarım. Kurdele vardır başka.
Hadi bakalım.
Merhaba.
Buyurun.
Merhaba, Ömer'e bakmıştım ben.
Ömer'e mi?
Evet, burada değil mi?
Burada da siz kimsiniz?
Ben Kristina. Kars'tan geldim. Ömer'le görüşmem lazım. Çok önemli.
Konu nedir?
Size söylemem, ona söylerim.
Ömer'in şu an işi var. Nişanımız yapılıyor. Sizin Ömer'le ne ilginiz var?
Ben sizi biliyorum. Keşke böyle olmasaydı.
Nasıl olmasaydı?
Mecbur kaldım gelmeye.
Neye mecbur kaldın? Benim evimi nereden biliyorsun sen? Konuşsana, bunların bir açıklaması vardır herhalde.
Ben karnımda Ömer'in bebeğini taşıyorum. Karnımda Ömer'in bebeğini taşıyorum.
Ne oluyor burada?